Bir şey anlatacağım lan. Dostlar, şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Şurada kartlarda bulabileceğiniz eski Vine'larımı izledik videosunun bir kısmında babamı rahmetli oldu sandığınız için başsağlığı dileklerinizde bulunmuşsunuz.
Ne güzel işte. YouTube alemi oğlum bu. Vicdanlı insanlar.
Adam güzel de babam Allah'a şükür rahmetli olmadı. Allah yokluğunu göstermesin. Beni aradı. Ne dedi biliyor musun? Sen de yanımdaydın.
Oğlum sonunda beni öldürmüşsün amına koyayım.
Nasıl yani diyorum diyorum.
Ben İsmetler aradı amını sikim kardeş, iyi misin? Başına bir şey geldi mi?
Babam ölmedin. Gölgesi yeter be.
Aynen.
Oy gölgesinde rakı içilir be.
At şu tahtayı hadi.
Babamın kamaşullah mı? Babam bu arada Ali Biçim'e savaşçı diyor.
Neden?
Sürekli tırmaladığım ve yaşamaktan hiç vazgeçmediğim için.
Ne diyor baban yani?
Diyor ki babam, bu Ali yok mu bu?
Baban gibi de.
Ali var ya, savaşçı amına koyayım ya. Ya hiç tırmalamayı bırakmadı, hiç peşini bırakmadı. O çocuk da acayip bir şey amına koyayım ya diyor.
<laughs> Tamam mı?
Ben ve o ofise babamla beraber gittim. Babam bana çıktığında dedi ki, bu Ali Biçim'den çok değişik bir çocuk amına koyayım falan. O zaman babamı dinlemedim.
Ba babam benim hakkımda ne dedi?
Hayatıma mal oldu. Savaşçı diyor, bak tekrarlıyorum. Senin için savaşçı diyor. Adam bir gün böyle dört, dörtte falan eve girdim. Salonda oturuyor, sigara içiyor. Mesut! Hop içeri girdim falan. Dörtte niye bu aklına geldi amına koyayım? Böyle yaptı. O Ali'yi gördüğüm yerde ona tebrik edeceğim. O çocuk savaşçı amına koyayım. Niye diyorum falan. Bak diyor kaç sene diyor. Tırmaladı tırmaladı hiç vazgeçmedi. Yorulma şov mov yaptı amına koyayım olmadı. Zimzi çekti amına koyayım olmadı ama şimdi diyor tutturdu bak bir şekilde.
Bak beş sene oldu. Ben beş sene önce babanla bir yapımcının ofisinde tanışmıştık. beş senelik babanın benim hakkımda gözlemine.
Savaşçı. Bu Ali var ya savaşçı amına koyayım. Bak bu çocuk şov zamanı olmaz. Estağfurullah. Bizi çekti öyle bir şeyler oldu falan o oyuna ama tırmaladı tırma hiç bırakmadı amına koyayım. Bu bu çocuk onun için savaşçı. Sen vampirsin amına koyayım. Beşte gelersin, yatarsın. Ertesi gün beşte kalkarsın. Nöbetçi gece kulüpçü. Ya baba. Yani şu an karşımda kamera olmasa sana bir şey demek isterdim ama yani.
Turgay Baba.
Turgay Bey. İzlenmek için öyle şeyler yaptı ki görenler şoka uğradı.
Güllü. Hayır hayır hayır. Kendi...
Aynısını yapıyor. Enes Batur yirmi bir yaşında genç bir internet fenomeni. Seyir halindeki trafikte sunroof'tan kafasını çıkarmak suretiyle insanlara rahatsızlık verdi. Tam Ümraniye yolunda kafamı sabit çevirdim. O YouTuber çocuğu yok mu amına koyayım? O kafayı sunroof'tan çıkarmış. Ya oğlum yaparsın yapamazsın falan. Benim çocuklarım falan hep korktu.